Ya ne gerek vardı ya? Oğlum çok güzeldi be. Al be.
Bak görüyor musun abla sen nasıl düşündün?
Eyvallah kanka.
Şimdi kim çalacak? Hadi.
Ya.
Getir lan kovayı, nereye gittin? Gel gel.
Gelsene.
Gel lan pasta yiyeceksin, otur. İndir kovayı, indir.
Pasta kesin, koyun oraya. Evet, Sercan'ın bugün doğum günü. Pastayı getirdiniz. Tanıyalım sizi. Evet. Evet. Evet, tanıyalım sizi.
Ayşegül Hanım.
Ayşegül ben, Samsun'dan geldim.
Evet. Kaç yaşında girdin Sercan?
Ben mi? 18. 18. Vallahi 18.
18 mi?
Evet.
Aa.
Vallahi 18 olduk ya.
8 yaşında ben seni ilk defa burada videonu ben çektim. YouTube'da ilk yayınlayan kişi benim.
10 yıl olmuş, şuraya bak ya.
Vay be.
Yemin ederim var ya.
Evet, YouTube'da 8 yaşında ilk videosunu ben çektim YouTube'da Sercan'ın. Şu anda 18 yaşına girmiş. Kutluyoruz. Alkışlarla. Alkış.
Evet, bugün Sercan Gider'in doğum günü pastasını kestik. Evet. Duygulandınız.
Evet.
Evet abi. Evet
Gözünüzden yaşlar geliyor.
Duygularınızı alalım.
Evet abi.
Ne paylaşmak istersiniz?
Teşekkür ettim abi.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Duygulandınız. Evet, siz de burada sürekli Sercan'ı destekliyorsunuz.
Şimdi abimiz
Teşekkürler.
Sercan ilk 8 yaşındayken burada videolarını çekmişti.
Aynen abi.
Aradan 10 yıl geçmiş. Şu anda 18 yaşında Sercan.
Tabii, aynen, abi, tanıyorum.
Onun mutluluğunu yaşıyoruz şu anda.
Evet, ben de YouTube'dan Ahmet Özdamar olarak girerseniz ben aynı zamanda YouTuber'ım.
Takip edebilirsiniz.
Oradan da görürsünüz videoları.
O şeyci nerede? Yelekçi nerede?
Gözlerim var oğlum, gözlerim var benim.